Sağ ol Murat Hoca.
Ne diyorsun?
Güzel. Beğendim.
Tabii ki beğeneceksin. İki yıldır bu arabanın peşindeyim. Sonunda satmaya ikna ettim adamı.
İkna mı ettin yoksa iki katını mı ödedin?
Bu fıstık on katını bile hak eder.
Keyfin yerinde bakıyorum.
Öyle vallahi. Her şey yolunda gidiyor.
Her şey mi?
Kastettiğin şey Hasret'in albüm çalışmalarıysa merak etme. O da yolunda. Hasret yakında sözleşmeyi imzalayacak.
O yüzden mi Kenan Bey'in telefonunu açmadın?
Kenan Bey olduğunu nereden bildin?
Bilmiyordum. Blöf yaptım.
İstersen sen de bu konuda iddiaya bile girebilirim. Hasret o sözleşmeyi imzalayacak. Ee ne dersin?
Hiç değişmiyorsun Levent. Hem unuttun mu? Hasretle ilgili konular artık seni ilgilendiriyor.
Farkında mısın? Artık eskisi kadar kesin konuşmuyorsun.
Kobra abi, Kobra abi, bunu Gülnaz abla gönderdi.
Akşam tepeliğe gel Gülnaz. Vay be çiçeğim. Sen gel dersin de ben gelmem mi be? Ne sırıtıyorsun lan? Yürü git.
Artık yemeklerde bile zor buluşur olduk.
Müziği bırakınca boş zamanı kalır, seni daha fazla görürüz diyorduk.
Maalesef bu aralar biraz yoğunum. Okul epey zamanımı alıyor.
Hasret'in de senin sınıfında olduğunu duydum.
Levent mi söyledi?
Kimin söylediği önemli değil. Önemli olan o kızın senin hala yakanı bırakmaması.
Ben bakarım.
Merhaba, Murat Bey'le görüşecektim.
Kim diyeyim?
Ben Bahar, asistanıyım.
Buyurun o zaman.
Bahar! Bu ne sürpriz?
Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Tam da yemek saati gelmişim.
Yok yok, önemli değil. Gel seni bizimkilerle tanıştırayım.
Kimmiş bu?
Murat Bey'in asistanı Bahar Hanım.
Babam Ethem Bey, annem Nesrin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ay ne meraklı şeysin sen.
Hoş bulduk.
Bahar, yeni asistan.
İlla kim girdi kim çıktı öğreneceksin yani. Allah Allah.
Murat hiç bahsetmedi sizden.
Ee, Bahar birkaç gün önce işe başladı. Anlatmaya hiç fırsatım olmadı.
Rahatsız ettim. Özür dilerim.
Estağfurullah, buyurun.
Rica ederiz.
Çok teşekkürler. Ben Murat Bey'e bir şey getirmiştim. Onu verip hemen gideceğim.
Neymiş o?
Küçük bir sürpriz.
Meraklandım şimdi. Yukarı çıkalım mı?
Olur. Müsaadenizle tekrar çok özür dilerim.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Ne düşünüyorsun?
Bence yakışıyorlar.
Onu demiyorum Ethem. Kızı görmedin mi? Selin'in birebir kopyası.
Hiç dikkatimi çekmedi.
Kaşı, gözü, burnu, her şeyi aynı.
Yapma Nesrin, ne alakası var?
Geçen gün ben yolda Selin'e tıpatıp benzeyen birini gördüm. Hatta plakasını da aldım.
Ee?
Bir şey çıkmadı. Zaten o gördüğüm kız sarışındı. Saçları da kıvırcıktı. Bu kadar benzerlik.
Ay gördünüz mü kızı? Ha? Aynı Selin. Hık demiş burnundan düşmüş. Değil mi?
Ne o, meyhaneye mi yine?
Yok bu sefer başka yere. Yengen çağırmış. Kesin bir sürprizi var biliyor musun?
İyi, hadi hayırlısı.
Sağ ol. Sen istersen gitme yani. Yolu biliyoruz zaten. Seninkini görürsün, özür dilersin.
E, orada mıdır ki yine?
O her gece orada be. Soru mu bu?
Yok be, ben iki gece üst üste gitmeyeyim. Hem yanlış tanımasın beni.
İyi sen bilirsin. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Itri. Bunu aradığımı nereden biliyordun?
Öğrencilerinizden duydum.
Bu harika. E nasıl buldun peki? Hiç kolay olmamıştır.
Öyle diyebiliriz.
Tamam, şimdi dinleriz. Hemen geliyorum.
Ay bugün de gelen gelene. Ay yine mi geldin sen?
Murat Hoca yukarıda mı?
Yukarıda ama Bahar Hanım var yanında.
Bahar Hanım mı?
Evet, asistanı. Bir plak mı ne getirmiş onu dinliyorlar. Bak, sesi geliyor zaten.
E duracak mısın orada öyle? Ay deli mi ne?
Bir şey mi oldu?
Bu gramofon başkasına ait. Onu kullanmıyorum. Geçici olarak burada duruyor.
Bir hatırası mı var?
Çok daha fazlası.
Ben... Ben çok özür dilerim. Sizin için özel olacağını düşünemedim.
Önemli değil. Plak için teşekkürler.